Serinin son gününden herkese selamlar arkadaşlar. Evet, bugün e, serinin onuncu ve son günü. Yenilenmiş Altın Şövalye. Squad Celebration. Bu ne lan? Bir elmas diyor amına koyayım. Beleş. Çok güzel. Bu da beleş. Aslan evladım benim, küçük cadı ya. Bu da beleş. Of, her şey beleş. Bedavadan. Bu ne? O bedavadan da kule görünümüne çöktük. Çok güzel. Ee, dur lan, bu değil. Şu kullan, kaydet. Bir de hangisiydi abi? Tamam abi. Bir de şu kullan. Okey. Şimdi dükkana geri dönelim. Şunu da aldık. Hocam başka var mı? bir milyona şundan o, sandık açalım bir tane. Evet. Bakalım emojilere de tokmak emojisi gelmiş mi? Gelmemiş arkadaşlar. Neyse, e, destemiz hadi ama. Destemiz bu şekilde arkadaşlar. dört nokta dokuz destesi. Bok gibi bir deste. Atak kartı yok. Defans olarak sadece Tesla var. Ee, o, bakalım oynamaya çalışacağız. Hadi ilk maça geçelim. Geriden buz golemiyle başlayalım. En hafif kartımız buz golemi zaten. Hayvan kadar destemiz var. Önüne bir Valkür. Çok güzel. Valkür'ü tutturduk. Aslan evladım Valkür. Sen götünü kaldırıp dönene kadar zaten rakip milyon kere vurdu. He, cadı için Valkür'ü tekrar döndürmemiz lazım. E, yara yedik. Ne yapacağız? Şöyle bir Tesla. Ana sikeyim. Şöyle bir minyon sürüsü. Cadıyı vurun. Amına koduklarım. Barbarlarla kıvılcımı tutalım. Kuleye vurmazsan çok güzel. Müthiş bir defans. Biraz fazla iksir harcadık gibi. Şimdi öyle bir yere atacağım ki buz golemini. Ananı sikeyim. Aga bu adam fıçıyla çok vurur bak. Tamam, vursun o ejderha. Biraz bekleyelim. Direkt kla-, kraliyet devini salacağım bu arada. Tersten. Şöyle bir kraliyet devi. Kraliyet devi o götünü kaldırıp vurana kadar zaten İskelet ordusu parçaladı onu. Bir kere vur aslan evladım benim. Çok hasar yedik hocam. Bunu telafi etmemiz lazım. Amına kodumun büyücüsü de gelmiş. Piç. Orospu çocuğu.
Şöyle elit barbarlarla keselim yolunu. Aslanım elit barbarlar çok güzel. Abi havaya bakan tek kartımız Tesla yalnız. O da çok sıkıntı. Şöyle dikelim Tesla'mızı. Ananın amı, şöyle barbarlar. Çok güzel. Terse kraliyet devi. Tersten oynuyoruz. Minyon sürüsünü bekletiyorum kıvılcım için. Vur kraliyet devi aslan evladım benim. Şöyle bir valkür. O kuleyi vereceğim, yapacak bir şey yok. Amına koyayım, hangi ara öldü lan o şey? Orospu çocuğu vurma, kuleye vurma. Ananın amı. Oh. Yuh. Yok aga, bu desteden olmaz. Gel üç taca yürü amına koyayım. Barbarlar vurma. Orospu çocuğu hangi ara gördün onu? Onun bunun evladı seni. Amına koyayım, o kadar barbar attık kuleye vurmasın diye. İyi kalp atıyor. İyi oyundu diyelim. Adam kalp attı şimdi. Abi yani son günde de bir galibiyet almak istiyorum ama yalan yok. Evet, gene sikecek gibi bir e, adam geldi bize. Abi çok da ağır destemiz ya. Şöyle geriden Valkür'le başlayalım. En hafif kartımız o zaten amına koyayım. Tam cuk oturacak bu arada. Dön. Amına kodum, sen dönene kadar yedi sene geçti. Köprüden muhafız attım. Adam tersten girebilir. O yüzden biraz bekleyeceğim. Amına kodumda çete de varmış. Allah'ım o ne ya. Şöyle minyon sürüsü. Ağlama amına kodum, ağlama. Çok güzel. Müthiş defans. Orospu çocuğu. O buz golemi kuleye mi gidiyor lan yoksa? Lan. Oğlum buz golemi kuleye gitti. Bir. Bir kere vurdu. Çok güzel. Sağ tarafın canını iyi indirdik. Biraz bekleyelim, iksirimiz olsun. O barbarlar önce savunma yaptı, sonra atağa gidiyor derken barbarlar sağlam vurdu. Barbarlar kuleyi, o sol kuleyi aldık arkadaşlar. Ve çok güzel bir iksir karına da geçtik. Ben kraliyet devi basmayı uygun görüyorum. Aslan evladım kraliyet devi. Sağdan götünü kaldırıp vurabilirse sağ tarafa alırız. Çok güzel. Sağ tarafa da aldık. Şöyle ortadan elit barbarlar bıraktım. Çok güzel. üç taş domaltmaya gidiyoruz arkadaşlar. Rakip maçı sattı. Hemen oyna oyna diyelim.
Evet, her türlü dom altım arkadaşlar bunu. Evet nasıl çok güzel dom aldın yalnız. Çok güzel dom aldın kardeşim. Tebrik ediyorum. Maçı salmasaydı kazanırdı ama bak yalan yok. Evet, Supercell ekibinin avradının başlık parası çıktı arkadaşlar. Bakalım buradan ne geldi? Oo, buradan da götümü siken yok mu geldi? Pardon. Buradan da altın. Okey. Şimdi götümü siken yok muyu mu yükselteceğiz biz? Nerede götümü siken yok mu? Ha yok. Ee, avrat gözlemeye giden çalı. Evet. Onunla da artık avrat gözlemeye giden çalı. Evet, son maçta da David diye bir e, insan evladı geldi. Hemen en, en ucuz kartımız Valkyrie sağ ananı. Lan dur, çok önden. Oo, tam yerinde atmışız lan bu arada. Az da şey yapsaydık vurmayabilirdi. Havaya vuran tek kartımız Tesla, o yüzden şöyle diktim. Orospu'da Pekka, mini Pekka da varmış. Piç. Valkyrie çıkardığım an cadıya attı. Piç kurusuna bak. Orospu. Neyse dur, ben keserim onu. Ananın amı. Artık yani. Bütün iksirimi harcattırmayı planlıyor bu orospu çocuğu bana. Bari şu cadıyı kes. Amına kodum, sizin iskeletlerle işiniz yok. Cadıya vuracaksınız. Bak orospu çocuğu ne sağlam vurdu. Ben iksir şey yapana kadar adam şey yapıyor zaten. Ananın şöyle minyon sürüsü. Oo, tersi attı, dur Valkür. Aslanım benim Valkür. Uf, alev topu da geldi. Ama minyonları tutturamadı. Güzel oldu. Topunu neyse dur, hazır elinde top yok. Şöyle tersten kraliyet devi attım. Çok riskli bir hamle. Şöyle buz golemi cadıyı oyalasın. Tesla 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 Tesla. Tamam, vuracak o. Yapacak bir şey yok. En azından mini Pekka'yı durdurmak için bir Tesla. Amına kodum iskeletlere bakıyor. Allah. Vurma. Bir kere vur lan bari. İkiye vurma. İkiye vurma. Orospu çocuğu. Bizde olsa ikiye vurmazsın. Ah alev at. Aa, alamadı lan. Bizde olsa o ikiyi vurmaz. Kodum. Şimdi şöyle iki, iki kata girdik. iki x'e girdik. Şöyle bir şey. Çok güzel. Valkyrie elimizde tutalım. Minyon sürüsü.
Şöyle bir Valkür. Şöyle bir kraliyet devi. Buz golemi. Mini Pekka'yı çeksin. Vur kraliyet, kraliyet devi. Oo, Pekka'sı varmış. Aga dur, Pekka'sı varsa sıkıntı. Şöyle bir bar, elit barbar, ay barbarlar evrimli. Hadi aslan evladım benim, elit barbarlar, her şeyimizle giriyoruz artık. Kulenin üç yüz otuz canı kaldı, hadi be. Şöyle muhafız. Yok aga, bu maç dönmez. Hatta bak bilerek saldım o fıçıyı da. Eh, hiçbir türlü dönmez bu maç ya. Abi kraliyet devi dönmedi ki. Bari iki x. Orospu çocuk. Bol şans kanka. Bol şans kanka. Kudur. Bol şans. O kadar güzel şansla kazandın ki yani. Geri zekalıya bak. Benim oynadığım desteğe bak. Kendisinin oynadığı desteğe bak. Piçe bak, esneme emojisi atıyor bir de. Oh evet arkadaşlar, son bölüm son günde böyleydi. En azından bir de olsa galibiyet almayı başardık. Sonraki videolarda da görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın efendim ve bay bay.